Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizler de hoş geldiniz. Tabii biz uzun bir süredir e, burada muhalefette olan bir partideydik. Ama kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Büyükşehir Belediyesi'nin ilçemize yaptığı yatırımlar, kreşler, statlar, Kiptaş konutları. Dolayısıyla bizim vatandaşla barışık bir politika izlememiz, kent politikası oluşturmamız, bu belediyenin imkanlarından bütün memleketin, bütün mezheplerin, bu ülkede yaşayan bütün yörelerin yararlanabileceği bir politikayı hayata geçirmek istiyoruz. Bu belediyenin imkanlarından dün akşam Hıdrellez Bayramı'nı kutladık. İlk defa belediyenin böyle önünde coşkulu, kalabalık, bütün kesimlerin kendini ifade edebildiği, saatlerce eğlenebildiği bir alanı yarattık. Ve dolayısıyla burada vatandaşıyla barışık, kentsel dönüşüm mağdurlarının sesi olabilecek, kent politikalarını vatandaşla barışık yapacak, onları süreçlerin içine katacak, muhtarların, S T K'ların, spor kulüplerin bir arada olabileceği bir politik anlayışı aslında burada hayata geçirmemiz lazım. Burada Trabzonlar yaşıyor, Erzincanlar yaşıyor. Çok yoğun Siirtli ve Kastamonlu hemşerilerimiz var başkanım. Onlarla birlikte bu ilçede yaşamak çok keyifli. Benim ailem bin dokuz yüz elli iki yılında Erzincan'dan gelmiş. yetmiş yılı aşkın süredir buradayız biz. Hep Gaziosmanpaşa'nın meydanında ticaretle uğraştık. İlk büyük dayım geliyor, Şükrü Aşaş. seksen dokuzda da burada belediye başkan yardımcılığı yaptı. İlk geldiğinde böyle elimize sardığımız yara bandı var ya, Gaziosmanpaşa'nın meydanında, e, yara bandı satarak başlıyor. Sonra dedem, babaannem, babam, işte annem, amcalarım geliyor, dayılarım geliyor. O zamandan beri buradayız. Tabii inşallah sizlerin katkısıyla, tecrübesiyle ilçemizi daha yaşanabilir, daha modern, daha yeşil bir ilçe haline getirmek için mücadele edeceğiz. Tekrardan hoş geldiniz.
İnşallah. Evet, başkanımız e, inşallah çok başarılı olacak. Hem Hakan Başkanımıza hem ekibine, <clears throat> ilçe başkanımıza ve burada emeği geçen bütün vatandaşlarımıza e, seçimde yaşanan bu başarı için teşekkür ederiz. E, ama tabii esas başarı şimdi oluşacak. O da e, hizmetle insanlarımızın mutlu olmasını sağlamak.
Ee, burada da zaten hep söyledik ki bunun en yakın mesai şahitlerinden birisi de e, Hakan Başkanım. Çünkü birlikte çok saha gezdik, şantiye dolaştık, hizmetlerimizi ziyaret ettik. Bazen kapıları, evleri çaldık taziyede, o, o tarz buluşmalarda. Dolayısıyla e, başkanımız e, bu sürecin en canlı şahidi ve e, izleyeni. Eminim ki bu zaman diliminde de müşterek daha uyumlu, daha yüksek bir performansla ortaya koyacağımız projeler, ihtiyaçları karşılayan çözümler bize son derece başarılı bir dönemi nasip edecektir. Elbette başkanımız yanınızdayız. Birlikte Gazi Osman Paşa'da yapacağımız çok güzel işler var. Bunları biliyorum. Ee, çok farklı konularda. Ee, dayanışmamız en üst seviyede. Demokrasiye e, inanan insanların çözemeyeceği sorun yok. Çünkü herkesi içine katar. Biliyorum ki Gazi Osman Paşa'nın da çok yetenekli insanları var. E, bu kurumun da yetenekli insanları var. Yeni insanlar da katılacaktır. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak zaten e, güzel bir icraat dönemini geçirdik burada. Şimdi onun üstüne daha fazlasını koyma konusunda da birlikte yine hazırladığımız ya da tespit ettiğimiz hususlar var. E, ben çok umutluyum. E, hem genç bir başkan arkadaşımız olarak, e, hem Gazi Osman Paşa'nın e, çocuğu olarak, buranın bir insanı olarak çok özenli bir dönemi bu ilçeye kazandırmanı diliyoruz. Yanındayız. Her an, her dakika başarılı olman için de işbirliği yapacağız. Bunu sadece size söylemiyoruz tabii. otuz dokuz ilçemizin tamamına söylüyoruz. Ee, ama tabii ki yeni görev alan arkadaşlarımızın daha yüksek bir tempoda koşması gerektiğini de biliyor ve düşünüyorum. E, o konuda da çalışkanlıkta en çok güvendiğimiz arkadaşlarımızdan birisi olduğunu da biliyorum. E, yolun açık olsun sevgili başkanım.
Teşekkür ederim başkanım.
Bütün heyetine, size başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim başkanım. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. İstanbul'umuzun değerli ilçelerinden Gazi Osman Paşa'yı daha güzel bir geleceğe taşımak için çok kıymetli hizmetler e, sunan Gazi Osman Paşa Belediyesi'ni e, ziyaret etmekten mutluluk duydum. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız Sayın Hakan Bahçetepe'yi ve Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin emekçilerine nazik ev sahipliği için yürekten teşekkür ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Gazi Osman Paşa Belediyesi olarak işbirliği ve uyum içinde çalışacağımıza, hemşehrilerimize nice faydalı eser ve hizmet sunacağımıza tüm kalbimle inanıyorum. Bu düşüncelerle Sayın Başkanımıza ve Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin değerli çalışanlarına başarılar dilerim.